Merhaba CANTV izleyicileri, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. on iki Şubat iki bin yirmi beş günlerden çarşamba CANTV Ana Haber'de sizlerle birlikteyiz. Evet, e, yoğun gündemler devam ediyor. E, Van'la başlayacağız ana haber bültenimize. Bildiğiniz gibi Van Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'a örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs iddiasıyla hapis cezası verildi. üç yıl dokuz ay hapis cezası verildi. Van DEM Parti açısından önemli bir kent. Bildiğiniz gibi on dört belediyenin on dördü de DEM Parti'deydi. Dolayısıyla oradaki direniş de devam ediyor. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından ne olmuştu? Zeydan'a mazbatası verilmemişti. E, nitekim orada büyük eylemler yaşandı. Tepkilerin ardından Zeydan'a memnu hakları iade edildi. Ve nitekim devam eden davada da şimdi ceza verildi. Bugün nöbet eylemleri devam ediyor. Dün de sabaha kadar devam etti. Detayları izliyoruz şimdi. Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'a örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmeye teşebbüs iddiasıyla üç yıl dokuz ay hapis cezası verildi. Zeydan'a verilen hapis cezası kentte tepkiyle karşılandı. Halk karar sonrası belediye önünde nöbet eylemine başladı. Hava sıcaklığının eksi on dereceye kadar düştüğü kentte belediye önünde başlatılan nöbet eylemi sabaha kadar devam etti. Belediye önünde sabahlayan Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Neslihan Şedal, halkımız gaspa, kayyuma ve A K P'ye geçit vermeyecek dedi.
Ji ber ku bi biryarekî mezin ve hem dayikên me hem hevalên ciwan hem hevalên jin li vê qadê bûn, li gorî wê sermayê jî ev qad neberdan.
Diğer taraftan Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Çiğdem Kılıçgün Uçar ile DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları da bugün belediye önündeki eyleme katıldı. Burada ilk olarak konuşan Zeydan, halkın iradesine saldıranlar ve zulüm edenler bu yaptıklarından utanmıyorlar dedi.
otuz bir Mart seçimlerinde demokratik ve barışçıl yollarla, meşru yollarla sandıkta sizlerle, sizin iradenizle baş edemeyenler yine yargı kumpaslarıyla, yargı tuzaklarıyla, Ali Cengiz oyunlarıyla asil halkımızın iradesine çökmeye çalışıyorlar. Demokrasi, adalet ve halkın iradesinin tecellisini, mücadelesini veren insanlar Bizler bu utanmazlığın karşısında elbette her zamankinden daha fazla yüksek bir gururla irademizi, onurumuzu savunacağız.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Serra Bucak da şunları söyledi.
Sene iki bin on altı Ekim'le başlayan, şimdiye kadar süren kayyum sisteminden bu iktidar ne yazık ki bir ders çıkartmamıştır.
D B P Eş Genel Başkanı Çiğdem Kılıçgün Uçar ise iktidarın kayyum politikalarını eleştirdi.
Görevlendirdiler, para verdiler. Seçimleri Kürdistan halkı kaybetsin diye. Başaramadığı yerlerden birisi Van'dır. Van başka bir ders verdi. Bu iktidara değil sadece devlet aklının kayyum politikalarına, devlet aklının savaş politikalarına, devlet aklının inkar ve asimilasyon politikalarına en güçlü cevabı verdi Van. O yüzden bu kadar hazımsızlık var. O zaman diyoruz ki yeni bir toplumsal sözleşmeye, yeni bir hukuka ihtiyaç var.
Van halkının direnişini kutlayan Tülay Hatimoğulları, Türkiye'de hiçbir ilde belediyelerin tamamı tek bir parti tarafından kazanılmamıştır dedi.
Belediyelerin tamamı bir parti tarafından alınmamıştır. Ama Van on dört sıfır yapmayı başarmıştır. İşte onlar bunu hazmedemiyor. Belediyelerimizden elinizi çekin. Belediyelerimizden elinizi çekin. Biz hizmet üretmek istiyoruz, hizmet.
Evet, Van'da atmosfer böyleyken diğer taraftan dün başka bir gelişme vardı İstanbul'da biliyorsunuz. Kent uzlaşısı ile alınan C H P'li belediyelere operasyon vardı. Birçok kişi gözaltına alındı. Bu gözaltılara ve Van'daki duruma yönelik tepkiler de devam ediyor. Bir tepki de D A T'tan vardı. Diğer taraftan H D K sözcüsü Ali Kenanoğlu da tepki gösterdi. Özellikle kent uzlaşısı ile sağlanan muhalefeti dağıtma çabası olarak değerlendirdi İstanbul'daki gözaltıları.
Demokratik Alevi Dernekleri İstanbul'da C H P'li belediye meclis üyelerinin gözaltına alınmasına ve Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'a hapis cezası verilmesine tepki göstererek açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı kent uzlaşı uygulamasını kriminalize ederek on kişiyi gözaltına aldı. Emek, barış, demokrasi ve insan hakları mücadelesi veren kesimlere yönelik baskılar sürerken, Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik soruşturmalar ve Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'a hapis cezası verilmesi, iktidarın kayyum politikasındaki ısrarını gösteriyor. Mevcut uygulamalar anayasa ihlali niteliğindedir ve verilen cezalar haksız ve keyfidir. Halklar eşit ve özgür bir yaşam mücadelesinden vazgeçmeyecektir denildi.
Halkların Demokratik Kongresi eş sözcüsü Ali Kenanoğlu, soruşturma ve gözaltılara dair konuştu. Kenanoğlu şunları dile getirdi.
Her parti seçimlere giderken bir takım ittifaklar nasıl yapıyorsa, otuz Mart seçimlerinde de kimi illerde ve ilçelerde kent uzlaşısı kavramı çerçevesinde DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında ve diğer toplumsal yapılar arasında bir ittifaklaşma meydana geldi. Bu da yani son derece yasal, meşru, normal bir durum. Ama işte bunlar şunu çok iyi gördüler. Yani kent uzlaşısı kendilerini iktidardan eden bir uzlaşı ve önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bu şekilde hazırlık yapıyorlar. Yani birçok bir C H P'nin içerisinde oynuyorlar ve C H P'ye yönelik operasyonlar yapıyorlar. İkincisi C H P ile muhalefetin bir bütün olarak ittifaklaşmasını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Üçüncüsü C H P'nin Kürt meselesine sahip çıkmasını engellemeye çalışıyorlar bir taraftan da. Bakın bu daha önemli bir şey. Çünkü iki bin on üç iki bin on beş çözüm süreci C H P'nin e, muhalefet ettiği bir çözüm süreciydi e, ve iktidar istediği gibi at koşturuyordu bu alanda. Şimdi tam da e, Sayın Öcalan'ın da belirttiği gibi muhalefet bu işin içerisinde olması olmazsa olmaz e, cümlesi e, son derece önemli ve C H P'nin de bu konudaki ilk çıkışları çok olumlu. Hani
Evet, Akdeniz Belediyesi'ne de kayyum atanmıştı bildiğiniz gibi. Orada da kayyum eylemleri devam ediyor. Akdeniz Belediyesi önünde yapılan kayyum protestosunda bugün Zeydan'a verilen ceza protesto edildi.
Mersin Akdeniz İlçe Belediyesi'nde on dört Ocak'ta kayyum atamasına karşı başlatılan nöbet eylemi devam ediyor. Abluka altındaki belediye binası önünde sürdürülen nöbette kayyum rejimi halk iradesine darbedir pankartı açıldı. Nöbette açıklama yapan DEM Parti Akdeniz İlçe Eş Başkanı Nizar Esen, Akdeniz Belediyesi önünde devam eden ablukaya dikkat çekerek şunları dile getirdi.
Kayyum hırsızlıktır ve buna karşı, bu hırsızlığa karşı hiçbir yaptırımın yapılmadığı apaçık ortadadır. Bizler bu hırsızlığı teşhir etmekten vazgeçmeyeceğiz. Bir kez olsun karşımıza utanan kimseleri görmek istiyoruz. Bu hırsızlıktan utanan kimseleri görmek istiyoruz.
Ardından söz alan Barış annesi Tenzile Baydar, kayyum uygulamasının Kürt halkına özel olarak uygulandığını belirtti.
Kınıyoruz. Biz barış diyoruz, onlar kayyum atıyor. Biz barış diyoruz, bizi ablukaya alıyor. Biz barış diyoruz, bize hakaret ediyorlar. Dünya çapında kayyum yoktur.
Kürtlere çıkarılmış bir yasadır.
DEM Parti Mersin İl Eş Başkanı Bedriye Kuş ise barışta ısrar ettiklerini belirterek özgürlük demeye, halkın iradesini savunmaya devam ediyoruz dedi.
Bugün ise Zeydan'a verilen üç yıl dokuz aylık hapis cezası halkın iradesini tanımayan anlayışın devamıdır. Ve yargının siyasi bir baskı aracına dönüştüğünü açıkça göstermektedir. Demokratik yollarla seçilenler onurumuzdur. Tutuklanmalarla, gözaltılarla bu köklü mücadeleyi engelleyemezsiniz. Halkın iradesi karşısında yenileceksiniz. Akdeniz bizimdir, Van bizimdir. Kayyum atamalarınızla
Evet, kayyum protestoları e, haberleri bunlardı. Bir de Suriye'deki gelişmeler var. Özellikle Suriye'de Alevilere yönelik saldırılara karşı inisiyatifler de kuruldu. Bildiğiniz gibi bunlardan biri de Suriye'de baskı altındaki topluluklar için İnsan Hakları İnisiyatifi. Bu inisiyatif bir rapor hazırladı ve Birleşmiş Milletler'e sundu. Diğer taraftan e, Arap Alevileri de Dışişleri Bakanlığı ile görüştü.
Suriye'de baskı altındaki topluluklar için İnsan Hakları İnisiyatifi, Suriye'deki Alevi toplumu ve diğer azınlıklar için insan hakları ihlallerine dair bir rapor hazırladı. Rapor Birleşmiş Milletler'e sunuldu. İnisiyatif, Alevilere yönelik yargısız infazlar, zorla göç ettirme ve şiddet gibi suçların soykırım ve insanlığa karşı suçlar olabileceğini belirtti. Raporda B M'nin hızlı ve kararlı şekilde müdahale etmesi gerektiği vurgulandı ve Alevi toplumu ile diğer dini azınlıklar için koruyucu tedbirler alınması talep edildi. İnisiyatif, insan hakları ihlalleri ve olası soykırım için derhal soruşturma başlatılması gerektiğini belirtti. Öte yandan Arap Alevileri Dışişleri Bakanlığı ile genelde Suriye'yi, özelde de oradaki Alevilerin durumunu görüştü. Bir buçuk saatlik görüşmeye Ehli Beyt Kültür Dayanışma Vakfı Başkanı Ali Yeral, Adana Alevi Kültürleri Araştırma Derneği Başkanı Gültekin Cavlak, Samandağ Akat Başkanı Şeyh Ender Dağ katıldı. Suriye'deki Alevi toplumu ve diğer kesimlerin özgürlüklerinin güvence altına alınması amacıyla kurumlar Türkiye'ye talepler sundu. Bu talepler arasında Suriye'deki tüm din, mezhep ve ırkların eşit temsiliyle demokratik bir hükümetin kurulması, mezhepçi söylemlerin kaldırılması ve türbe bombalamalarının durdurulması yer alıyor. Samandağ Akat Başkanı Şeyh Ender Dağ, Dışişleri Bakanlığı ile yapılan görüşmede Suriye'deki Alevi toplumu adına insani yardım ve müdahale talep ettiklerini belirtti. Dağ, H T Ş'nin saldırılarının yanı sıra ekonomik zorlukların da Alevilerin hayatını tehdit ettiğini ifade etti.
Evet, Suriye'deki eh, yaşayan Alevilere yönelik saldırılara yönelik birçok Alevi örgütü açıklama yapmıştı. Bunlardan biri de Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Antep Şubesi. Antep Şube Başkanı Mehmet Erkek bu açıklamanın ardından tehditler aldığını söyledi ve hiçbir işlem yapılmadığını ifade etti.
Suriye'de Alevilere yapılan saldırılara ilişkin Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Antep Şube Başkanı Mehmet Erkek PİRHA'ya konuştu. Alevilere yapılan saldırıları protesto etmek için Alevi kurumları ve Emek ve Demokrasi Platformu bileşenleriyle ortak bir basın açıklaması yaptıklarını belirten Erkek, tehditlere maruz kaldığını ifade etti.
Yani bu son zamanlarda bizim paylaştığımız sosyal medya paylaşımları altında yorumlar yapılıyor, tehdit ediliyoruz. Yani bunun önüne de kimse geçmiyor. Bunlar kimdir, kimin nesidir? Bizim şube başkanlarımızın, merkez yöneticilerimizin, diğer Alevi kurumların merkez yöneticileri günlük olarak şöyle iktidar taraftarı olan basında hedef gösteriliyorlar. Onların resimleri ana sayfalara, gazetelerde ana sayfalara çıkıyor. Siyasal Alevilik diye bir kavram ortaya attılar. Bu kavram tabii ki bizi e, çok endişelendiriyor. Ne demek siyasi e, Alevilik? Hani siyasi İslam meselesinin öcünü mü almaya çalışıyorlar diye düşünüyoruz. E, bu konularda endişeliyiz.
Bu saldırılara karşı ne Birleşmiş Milletler'den ne Avrupa ülkelerinden ne de Türkiye'deki yönetimden bir açıklama yapılmadığını belirten Erkek sözlerini şöyle sonlandırdı.
Havuz medyası da bu haberlerin tamamını saklıyor. Burada ben e, o havuz medyasına sesleniyorum. Türk, e, Suriye'de katledilen Alevilerin sorumlusu sizsiniz. Bir tanesi sizsiniz. Hem Alevi kurumlarına, kanaat önderlerine, Emek ve Demokrasi Platformu'na ve Alevi dostlarına çağrıda bulunuyoruz. Sesimizi burada Suriye'deki katledilen Alevilerin sesini dünyaya duyurmak için omuz omuza e, olmamız ve omuz omuza mücadele vermemiz gerekiyor.
Evet, on altı Şubat'ta bölgede Barış ve Adalet Konferansı gerçekleştirilecek. Demokrasi için Birlik oluşumu ise CANTV ve Pir Haber Ajansı'nı ziyaret etti.
Demokrasi İçin Birlik Meclisi on altı Şubat Pazar günü saat on altıda Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde Bölgede Barış ve Adalet Konferansı gerçekleştirecek. Meclis üyeleri Salih Zeki Tombak, Esen Aslandoğan ve Yeşim Kantekin yapılacak konferans için CANTV ve Pir Haber Ajansı'nı ziyaret etti. Orta Doğu'daki son gelişmelerle beraber halkların yaşamlarının tehlike altında olduğunu belirten Tombak şunları kaydetti.
E, Alevi halkına karşı, e, Hristiyan inanç topluluklarına karşı, Dürzülere karşı, e, Kürtlere karşı bir e, ağır bir tehdit ortamı doğdu. E, buna karşı e, zaten Filistin halkı uzunca bir süredir bir soykırıma tabi tutuluyor. Hem bir dayanışma e, örgütleyelim, hem bu Orta Doğu'daki gelişmelerin Türkiye'ye birebir yansıması var. E, iktidara yakın bir troll ordusu, siyasal Alevilik diye bir provokasyon e, peşindeler. Hani geçmişte kapılarımıza çarpı koyuyorlardı. Şimdi sosyal medyada e, bizi tehdit ediyorlar. Bir tür çarpı koyuyorlar. E, hem dayanışmayı yükseltelim hem e, bu konudaki duyarlılığı arttıralım diye bir konferans düzenliyoruz. E, Pazar günü e, ayın on altısında Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde saat on altıda.
Evet, Aleviler için kutsal olan Hızır ayındayız. Hızır cemleri devam ederken mecliste de Hızır mesajları vardı.
Alevi toplumu için kutsal olan Hızır aylarının başlamasıyla birlikte birçok bölgede Hızır cemleri yapılıp Hızır lokmaları pay ediliyor. Cıvrak Derneği öncülüğünde her yıl olduğu gibi bu yılda İstanbul'da Gırmançki Hızır Cemi yürütüldü. Dilin unutulmaması için cem hizmetlerinin ana dilde yapılması için özel bir hassasiyet gösterdiklerini belirten Dernek Başkanı Zülfü Beyazgül devamla şunları kaydetti.
Zazaca e, ana dilde cem bağlamayı e, ön olarak gördük. Venga Hak, Hızır, Hızır'ı çağırıyoruz. Nihayetinde Hızır, Hızır çağırdığımız zaman Hızır derdimize derman olsun diye yapıyoruz. Hızır bizim özümüz, e, bizim pirlerimiz. Onun için Zazaca dili öyle cem bağlamayı at ettik. Ya Hızır marebe comerdiye, çol çocuk marebe comerdiye, ya Hızır. Toesta.
DEM Parti İstanbul Milletvekili Celal Fırat da Hızır ayına dair mecliste konuştu.
Biz Aleviler her yer, her bölgede farklı zamanlarda Ocak ayının sonunda, Şubat ayının sonuna kadar üç günlük Hızır huzuru tutarız. Alevi inancında her nerede olursak olalım bize yoldaş olan, bize yardım eden Hızır'dır. Zorda ve darda kaldığımızda Hızır'ı çağırır, onu duyumsarız. Derdimize derman, hastalığımıza şifa olabilecek en yakınımız, yoldaşımızdır, canımızdır. O yüzden Hızır inancımızdaki en önemli yer tutmaktadır. Hızır günlerinde çeralarımızı uyandırır, lokmalarımızı ve cemlerimizi yaparız. Hızır darda zorda olanların yardımcısı olsun. Oruç tutan canlarımızın oruçları hak katında kabul olsun. Lokmalar dergah izzetine kabul ve makbul olsun. Dertlerimize derman, hastalarımıza şifa olsun diyorum. Aşk ile.
DEM Parti Dersim Milletvekili Ayten Kordu da Hızır ayına ilişkin mecliste konuştu.
Alevilerin sürekli katliamlar ve asimilasyonla yok sayılmak istendiği, inancının, dilinin, kimliğinin inkar edildiği bu coğrafyada Karanlığa karşı aydınlığı savunmuş, şiddetin, ayrımcılığın, nefretin karşısında tüm halkların inancına saygıyla yaklaşan bir hakikatin yolunu sürmüşlerdir. Bir Alevi Kürt kadını olarak zalimin, inkarcının karşısında mücadele ederek birbirinin Hızır gibi imdadına yetişen, insanlık için onurlu bir yaşamı savunan herkesi saygı ile selamlıyor. Hızır ayında verilen lokmaların hak katında kabul olmasını diliyor. Barış ve adaleti getirmesini temenni ederek Hızır herkesin yoldaşı olsun diyorum.
Evet, e, devam ediyoruz. Musa Kazım Ocağı evlatlarından Pir Hüseyin Keskin de Antep'te Alevilerin yaşamı ve inançları hakkında bilgiler verdi.
Antep'te Çepni köyünde yaşayan Aleviler dede sayısının yetersizliğinden dolayı inançlarını yerine getiremiyor. Köylerde cemevi olmasına rağmen hizmet yürütebilecek dedelerin az olmasından kaynaklı inanca dair ritüeller uzun süreden beri yürütülemiyor. Konuyla ilgili İmam Musa Kazım Ocağı evlatlarından Pir Hüseyin Keskin Pirha'ya konuştu.
Genelde kırsal kesimdeydik. Şehirleşme olunca en çok göç yaşayan toplumlardan bir tanesi Alevi toplumudur. Tabii ki bu sürekli insan kaybetme veyahut da işte farklı ortamlara girme, gittiğin ortamlarda tekrar bir araya gelememe, onun yarattığı problemler ve dolayısıyla bir takım çözülmeler oldu. Bu üç beş senelik bir şey değil tabii, bu otuz kırk yıllık bir süreç en azından, belki daha öte gidebilir.
Pir Keskin sözlerini şöyle sonlandırdı.
Sözün birleşmesi lazım, kurumların söyleminin birleşmesi lazım. Bizim taleplerimiz nedir? Bunları netleştirebilmemiz lazım. Biz hangi kavramlar etrafında oturacağız? Bunları netleştirmemiz lazım. Bunu yapamadığımız zaman çok farklı yerlerde çok farklı bir şekilde bu kültürü kaybedeceğiz. Biz kaybettikçe, küçüldükçe, parçalandıkça ha, birileri e, canımıza da kastedecek, e, ırzımıza da kastedecek, e, bizi yok da sayacaklar. Hiçbir talebimizi de yerine getiremeyeceğiz. Bu açık ve nettir. Ocaklardan ziyade bu işin aslında Alevi örgütleri üstlenmesi gerekiyor.
Evet, bugün birçok kentte gözaltılar da vardı. Manisa başta olmak üzere Ankara ve Mersin'de gözaltılar vardı.
Manisa'nın Salihli ilçesinde sabah saatlerinde eş zamanlı olarak ev baskınları gerçekleştirildi. Yapılan ev aramalarının ardından otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde DEM Parti Belediye Eş Başkan adayı olan Cevdet Yılmaz'ın da aralarında bulunduğu on sekiz kişi gözaltına alındı. İlçede geçen yıl gerçekleşen Nevruz kutlamaları gerekçesiyle gözaltına alınan on sekiz kişi örgüt propagandası yapmakla suçlandı.
Ankara'da da sabah saatlerinde birçok eve baskın düzenlendi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında sekiz kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Gözaltıların Ankara sınırları içerisinde yapılan örgütsel etkinliklere katılmak ve dijital medya hesapları üzerinden propaganda yapmak iddiasıyla gerçekleştirildiği belirtildi. Gözaltına alınanlar arasında DEM Parti Meclis Üyesi Pakize Sinemillioğlu ve eski Birleşik Taşımacılık Çalışanları Sendikası eski Genel Başkanı Nazım Karakurt'un da olduğu öğrenildi. Urfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında ise gazeteci Sami Yılmaz Mersin'deki evine baskın yapılarak gözaltına alındı. Geçen ay geçirdiği trafik kazası nedeniyle ayağı kırılan ve evinde tedavi gören Yılmaz'ın Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldüğü belirtildi. Yılmaz'ın Urfa'ya götürülmesi beklenirken gözaltı gerekçesi ise öğrenilemedi.
Evet, madencilerin eylemi de devam ediyor. Çayırhan Termik Santrali ve Maden Ocağı'nın özelleştirilmesine karşı madenciler Beypazarı'ndan yeniden yürüyüş başlatmıştı bildiğiniz gibi. Yürüyüş bugün üçüncü gününde devam etti.
Ankara'nın Nallıhan ilçesindeki Çayırhan Termik Santrali ve Maden Ocağı'nın özelleştirilmesine karşı çıkan maden işçileri on Şubat'ta Beypazarı'ndan Ankara'ya doğru yürüyüşe yeniden başladı. Yürüyüşün üçüncü gününde işçiler Ankara'nın Sincan ilçesi Yenikent semtinden Ankara'ya doğru ilerlemeye devam ediyor. Özelleştirme kararının tamamen iptal edilmesi talebiyle yeniden yürüyüşe başlayan işçilere C H P Ankara Milletvekili Umut Akdoğan destek verdi.
altı yüz milletvekilinin tümüne, hiçbirini birbirinden ayırmadan vicdanlarına sesleneceğim. Satmayın bunu diyeceğim, satmayın, satmayın. Maden, enerji vatandır, vatan satılmaz diyeceğim.
Evet, e, İSİG Meclisi de bugün çocuk iş cinayetleri raporunu açıkladı.
İSİG Meclisi Türkiye'de iki bin on üç ve iki bin yirmi dört yıllarını kapsayan çocuk iş cinayetleri raporunu açıkladı. Rapora göre yedi yüz kırk iki çocuk işçi iş kazaları sonucu hayatını kaybetti. Ölümler yüz dördü kız çocuğu ve altı yüz otuz sekiz erkek çocuğundan oluşuyor.
Tarım Orman İş Kolu'nda dört yüz iki çocuk, inşaat ve yol sektöründe seksen sekiz çocuk hayatını kaybetti. sıfır on dört yaş arasındaki iki yüz elli altı çocuk ve on beş on yedi yaş arasındaki dört yüz seksen altı çocuk ölüm raporda yer aldı. Trafik kazaları, boğulma ve ezilme kazaları en yaygın ölüm nedenleri olarak sıralandı. En çok çocuk işçi ölümünün yaşandığı ilin Urfa olduğu dikkat çekilirken, diğer illerde ölen mevsimlik işçi çocukların da Urfalı olduğu hatırlatıldı. Çocuk iş cinayetlerinin önlenmesi için öneriler kısmında çocuk işçilik yasaklanmalı, mesleki öğrenim çocuk gelişimine uygun bir biçimde planlanmalı ve kamusal kurallar çerçevesi içinde olmalıdır. Eğitim her kademede parasız olmalı, müfredat bilimin ışığında ve yaşam ile bağ kuran bir şekilde yeniden yapılandırılmalıdır gibi talepler yer aldı.
Evet, CANTV ana haberin burada sonuna geldik. Sizlere iyi bir akşam diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.